Hangi dil anlatır seni layikiyle Resulüm? Sayendeki her secde benim sürurum. Görmesem de Nur Dağından dönüşünü, seni anlatmakta olursa hatam, ben mesulüm. Sana süt anne olmayan meçhul kadınlar, yaptıkları hatayı geç de olsa anladılar. Öksüz kalıp ağladığın Mekke gecelerinde, Ebva yoluna gül döküp hasretinle yandılar. İman için ayı ikiye bölen sensin. Yetimlerin başını okşayan güzelsin. Sen alemlerin Muhammedül Emini, Sallallahü aleyhi ve sellemsin. Ellerinle göremeyenlere göz oldun. Salavatınla lallere dil oldun. Her güzel şeyin sebebisin. Tüm inananlar sana kilitli, sana meftun. Allah diye haykırışların arş-ı alaya ulaştı. Rabbimizi sevmek senin nurunla vakıflaştı. Ebu Hüreyre'nin pek sedasıyla Refik-i Ala duaları ümmetinle kucaklaştı. Kainatın yüreğinde imanla seninleyiz. Enbiyanın yüzündeki nur ileyiz. Kaç gece, kaç gece çatlattı yüreğimizi Medine-i Münevvere yolunda sana hasretiz, sana hasretiz, sana hasretiz.